Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beş gündür YouTube'a giriş yapamıyorum. Bunun sebebi ise arkadaşlar TikTok'uma YouTube kanalıma girişini koymaktı. Yani arkadaşlar YouTube'dan beni görebilmenizdi. O yüzden bununla uğraştım. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar bir de sıkıntı var arkadaşlar. Bir sıkıntı var biliyorsunuz. Benim kolum kırık. Şu an için örgüde yani kırık arkadaşlar kolum. O yüzden videoları çok iyi çekemiyorum. Aslında kolum kırık olmasa değişik değişik challenge'lar çekeceğim. Eski kanalımda çektiğim gibi. Arkadaşlar bu bir açıklama videosuydu arkadaşlar. Artık görüşürüz. Arkadaşlar ayın otuzundan sonra videolarım başlıyor. Bunu size söylemek istedim. Ha, şimdilik görüşürüz.